Ütüyü prizde unuttu, az kalsın evi yakıyordu. Bir akıllı ev ürünü daha büyük bir facianın önüne geçti. Bekarlık zor. Sabahleyin kahvaltısıydı, ütüsüydü derken insanın aklı bayağı bir gidiyor. Yine sabahleyin her zamanki gibi gömleğimi ütülüyordum. Ondan sonra kahvaltımı yaptım, çıktım. Baktım yan komşum beni arıyor. Neymiş? Evimden kötü kötü kokular geliyormuş. Anlık bir panik yaşadım. Dedim acaba ütünün fişini prizde mi unuttum? Daha sonrasında dedim ki akıllı priz sahibiyim. Hemen telefonumdan girdim. Akıllı prizi kapattım. Ne oldu? Bu sayede hızlı bir şekilde güvenlik tedbirimi almış oldum. Şımart'ın bu ürünü 10 numara 5 yıldız bir ürün olmuş. Hatta üzerinde iki tane USB portu, bir tane de Type-C port var. Telefonlarını ve tüm aksesuarlarını da şarj edebiliyorsun. Üstelik uygulaması sayesinde de hızlı bir şekilde uzaktan Wi-Fi desteğiyle kapatıp açabiliyorsun. Uygulaması da oldukça pratik bu arada. Farklı farklı otomasyonlar oluşturup farklı farklı senaryolar da yapabiliyorsun. Daha ne olsun? Ayrıca zamanlayıcı ve programlama da yapabiliyorsunuz. Cihazlarınızı belli saatlerde otomatik olarak açıp kapatmak için zamanlayıcı ve optimizasyon ayarları da var. Bunun dışında enerji takibi de yapmak mümkün. Güç tüketimini takip ederek aylık olarak ne kadar enerji harcadığınızı da prizden görebiliyorsunuz. Amazon Alexa ve Google Asistan desteği de bulunuyor. Panik halinden kurtulduk. Teknolojinin iyi taraflarının da olduğunu bu haberle görmüş olduk. Bugünlük bizden bu kadar. Yayınımızdan hemen sonra yeni dizi Fazilet Hanım'ın Kızları sizlerle birlikte olacak. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.